Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars 7. bölümü çekeceğiz. Woo! Ve video öncesi iki tane efsanevi çıktı, bir tane gizemli çıktı. Onlardan da full karakter çıktı arkadaşlar. Gizemliden Rayleigh Pam çıktı. Birinci efsaneviden Pam, ikinci efsaneviden Ash. Yani full şey destansı çıktı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Neden bu videoda yok diye soruyorsunuz. Kaydı almayı unutmuşum yine. Kes şöyle, kes şunları. İnternet. Oha, ayı geliyor. Ya ayı. Ya ayı. Ya ayı. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ha, şu yükü çalayım. <laughs> Pusuyor. Ya. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ha, buradan ne alabiliriz? Şu. Bence şu alınır. Bence cidden bu alınır. Alıyorum lan. Aldım. Şu gelişe bak lan. Çok iyi. Hatta bununla knockout oynayalım bakalım. Ne olacak arkadaşlar? Ben Mortis'i çok severim arkadaşlar. Mortis'e hayranım ben. Çok severim. Facecam neden burada? Elmas kapmaca da gireriz. Ya ne vuruyorsun? Okey, gördünüz mü? Çok iyi oynuyorum Mortis. Aha! Aha, AFK. Ya AFK taklidim yapıyorlardı. Hadi Nani, hadi Nani. Hadi Nani, sana güveniyorum Nani. Nani ne yapıyorsun Nani? Ya Nani ne yapıyorsun? Apple'ı değil, Nani izleyeceğim. Oğlum Nani ya, dalsana oğlum. Piper ya. Oh, El Primo adamsın lan. <laughs> Ya Piper abi yani. Piper'ı da öldürürsünüz. Ben olsam hemen şöyle dalar. Ya tren beni öldürüyor ya. Hop hop hop. El Primo dal lan. Helal.
Obale. Sizi öldüreceğim. Hayır. Hayır. Nani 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 nani. Nani ne yapıyorsun nani? Ya yanlışlıkla aksesuara bastım. Ya hayır hayır hayır. Kaç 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 kaç. Kaç. Hop tam dağılma zamanı. Ya ya. Ya oğlum ya. Ne oynayabiliriz? Elmas kapmaca. Hadi lan son 6 kupa. Efsanevi. Yine efsanevi çıktı.
Legendary.
Ya yıldız gücü ne ya? Ya yıldız gücü ne ya? <laughs> Ya bir tane efsanevi çıktı, ondan da yıldız gücü çıktı. Elmas kapmaca girelim arkadaşlar. Şöyle elmas kapmaca. 6 kupa kaldı lan. 6 kupa abi, 6 kupa, 6 kupa, 6 kupa, 6 kupa. Oğlum maç başlayana kadar bir tane elmas çıktı. Oğlum kazanmamız çok zor. Bak bak takıma bak abi. Lan elmasları alsanıza ya. Sen değil, sen değil, sen değil, sen değil, sen... <laughs> Ya oğlum kaybedeceğiz. Hissediyorum kaybedeceğiz çünkü adamlar çok güçlü. Ama Mortis ya araya girer. Mortis. Şunu al lan. Yes. Yes lan, çeviriyoruz. Mortis işte. Mortis işte ya. Kaç abi, kaç kaç kaç. Sen gitmesin. Sen hayırdır? Abi son bir tane elmas. Ama ölürsem. Hayır. Hayır. Keşke kaçsaydım ya. Bütün elmaslar onda. Kimde? Yes.
Herkes öldüreceğim. Çok gaza geldim. Çok pis gaza geldim. Sen kaçar mısın? Sen kaçar mısın abi ya? Ölürsen çıldırırız. Tamam Bibi abi. Bibi kral. Bibi işte ya. Ya Bibi kralsın ya. Kazandık. Yıldız oyuncu değilmiş. Yes lan, 11.000 kupa. 11.000 kupa hayırlı uğurlu olsun. Hadi yes. Hadi 10 tane star seviyesi. Bismillah. Birinci ender. İkinci destansı. Üçüncü ender. Dördüncü ender. Beşinci destansı. Altıncı birinci tıktan gizemli. Ah be. Kara A 506. Destansı. Kaçıncı unuttum. Yedinci galiba bu. Bu dokuzuncu galiba. Hatırlamıyorum. Ah be, bitti galiba. Aynen. Gizemli çıktı da çok işe yaramadı. No problem. No problem. En azından bayağı kupa kastık. <laughs> Oğlum bak 6 tane şeyim var. Onları kaybetmek istemiyorum. Sıcak bölge oynanır mı? Oynanmaz ya. Ben şey oynayacağım. Elmas kapmaca. Çünkü elmas kapmacada Mortis'te çok işim açlar. Ding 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 ding. Bilmem. Şu karakter çok merak ediyorum şu karakter. Hayır. <laughs> Ya bak elmasları alıyorum, kaçamıyorum. İşte. Hayır. Hayır. Kaybedeceğiz ya. Girmeseydin keşke. -4 yiyeceğiz galiba kaybedersek. Abi şunu öldüreceğim. Öldüremeyeceğim. Hepsi birleşik oynuyorlar. Evet. Yes.
Abi benden bu kadar, vallahi korkuyorum çünkü. Abi benden bu kadar, <laughs> diğerleri siz yapın. Ya dur ya, dalayım. Korkuyorum ya. Her an ölebiliriz çünkü. Ben ölebilirim. Geliyorlar. Hayır, hayır, hayır. Evet, evet, evet. Onu öldüreceğim. Öldüremeyeceğim. Hayır. Öleceğim. Abi ne yapacağız? Beni korumanız lazım. Ben dalıyorum ama. Yes, tamam mı? Abi ben orada neden <laughs> ultiyi bastım ya? <laughs> Korkudan. Aferin lan size. Korudunuz beni. Hadi bir şey yapamazsınız ki. Şöyle. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Bay bay.